Selamlar dostlarım, ben Süleyman. Bugün size Etsy'de çok değişik bir dijital üründen bahsedeceğim. Tabii ki bu ürünü bulmak için arkadaşlar Etsy Hunt kullandım. Etsy Hunt'ta arkadaşlar çok geniş bir database var. Buradan database kısmından Etsy Product Database dedikten sonra burada açılan bölümde arkadaşlar kategori var. Buradan kategorileri seçebilirsiniz. İstediğiniz kategoriyi seçin ve Product Type bölümünden dijital olarak seçin ve aratın arkadaşlar. Dijital olarak seçtikten sonra arkadaşlar tüm zamanlar var burada. Bunu isterseniz yüz seksen gün yapabilirsiniz. yüz seksen gün içerisindeki hype olmuş, yani yüz seksen gün içerisinde ivme yakalamış ürünleri görebilirsiniz. Bakın burada birçok ürün var ama bugün size anlatacağım ürün çok çok farklı. Bugün size anlatacağım ürün bu. Evet, gördüğünüz bu ürünler arkadaşlar. Peki bunlar nedir? Evet, fiyatları da çok güzel. beş yüz liraya satılıyor, on bin liraya satılıyor, bin liraya satılıyor. Peki bunlar nedir abi? Bunların ne olduğunu size hemen anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle şuradan bir tanesine giriyoruz. Şuradan buna da girelim. İlk bakışta ne olduğunu anlamanız çok zor. Hani bu bundle yapmış, bin liraya satıyor ama nedir abi bu yani? Bakıyorsunuz hiçbir şey anlamıyorsunuz çünkü İngilizce ve aynı zamanda hani bir görsel yok. Alt kısmı indiğimiz zaman arkadaşlar böyle bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Bu ne oluyor abi? İnsanlar bebekliklerinde yapamadıkları o tuvalet ihtiyacını buradaki sesli eğitimle ve yani sesli video ile bu şekilde, yani küçükken yaşayamadıklarını şimdi yaşatmaya çalışıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İnsanlar mesela tuvalet tutamıyorsa ya da tuvaleti gelmiyorsa bu şekilde ses kayıtlarını dinleyerek o tuvalet ihtiyaçlarını gideriyorlar. Demek ki bu böyle bir sorun var arkadaşlar. Yani insanlardaki bu problemi gidermek için bu arkadaş böyle bir ses kaydı oluşturmuş ve bu ses kayıtlarını da bu şekilde yükleyip insanlarla paylaşmış ve ücret karşılığında tabii ki, ve insanlar da bu şekilde fotoğraflarını göndermiş. Ürünlerin altında çok değişik fotoğraflar var. Şimdi örnek video var arkadaşlar. Örnek videoyu şöyle açtığımız zaman normalde açalım ama diyor ki burada yirmi üç dakikalık bir video diyor normalde bu alacağınız video. Şöyle açtığımız zaman arkadaşlar buradan belli kısımlarını dinleyebilirsiniz. Bu videoyu da tabii ki bu kısma koyacağım arkadaşlar. Şimdi kısa bir dinleyelim isterseniz.
So please use caution and decide carefully before proceeding.
Evet.
This file.
Genel olarak ses ve arkadaki müzik, şimdi müzikle ilgilenen arkadaşlar bilecektir. Bu müzikler arkadaşlar insanları sakinleştirici, dinlendirici ve rahatlatıcı müzikler. Kimisi için uyku müziği oluyor, kimisi için dediğim tarzda, yani insanları rahatlatan müzik olduğu için, stresten uzaklaştırdığı için de insanlar gerekli ihtiyaçlarını giderebiliyor. Yani değişik bir kategori ama diyeceksiniz ki abi ne satıyor bu? Şimdi gelin hesaba kitaba geçelim. Şimdi dijital olarak gönderiyor.
Size video veya video linkini gönderiyor bu arkadaş ve satın aldığınız o eğitimde yirmi üç dakikalık veya daha uzun videolara ulaşabiliyorsunuz. Tek videolar beş yüz lira olmuş. Daha önceden daha ucuzdu. dört yüz liraya sattığı da var, bin liraya sattığı da var, on bin liraya tüm dosyalara ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar demek ki insanlarda olumlu bir etki yarattığı için bu kullanıcı çok güzel feedbackler almış ve haftalık yüz on tane satıyor. Şimdi bu mağazanın satışları açık arkadaşlar. Yeni sekmede açıp satışlarına bakalım. Şimdi şu ürünü almışlar, bunu almış ve bunu alan kullanıcıların verdiği ücrete bakalım. dört yüz lira, bin lira ve sekiz yüz lira. Ortalaması sanırım bu kişinin beş yüz lira diye düşünüyorum. Çünkü tüm dosyaları alan bir kullanıcı henüz burada yok ve tüm dosyalar var mı diye bakıyorum, yok. Ama ortalaması şöyle karma bir iki tane daha açalım ve bakalım. dört yüz lira, dört yüz lira. Ortalaması biz buna dört yüz diyelim. Hadi bin liralık ve sekiz yüz liralıkları hani düz dört yüz diye hesaplıyorum. Düz eline bu kullanıcının dört yüz lira kalıyor desek. Hesap makinesini açtım arkadaşlar. yüz on çarpı dört yüz dediğim zaman kırk dört bin lira haftalık bir kazancı var bu kişinin ve yaptığı bu ses kayıtları sayesinde oluyor arkadaşlar. Yani üç bin üç yüz elli altı tane satış yapmış iki bin yirmi üçün dokuzuncu ayından beri. Şu an baktığımız zaman bir dokuz aylık süreçte bu kullanıcı ne kadar kazanmış, gelin onu da hesaplayalım. üç bin üç yüz elli altı, bunu ortalamasında iki yüz elli liradan alacağım. Daha önce daha düşüktür diye. sekiz yüz bin liraya yakın bir para kazanmış arkadaşlar. Tabii ki bundan vergiler ve diğer tutarlar düşülecek. Ama yine de çok güzel bir rakam. altı ayda bu tutara ulaşmak gerçekten müthiş. Yani bunu aklına getirmesi gerçekten güzel olmuş. Hani bunu ben nasıl yaparım diyorsanız, eğer müzikle ilgileniyorsanız, bu tarz altyapı sesler yapabiliyorsanız bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Size fikir olsun diye de paylaştım. Bu tarz mağazaları bulmak için tabii ki Etsy Hunt'ı kullanıyorum arkadaşlar. Etsy Hunt'ın fiyatı da şu an en basic fiyatı aylık olarak dört dolar civarı, yani iki sigara parası diyebiliriz. iki sigara parası verip arkadaşlar siz de bu tarz ürünler arayabilirsiniz. Etsy Hunt'a üye olmak için arkadaşlar aşağıda bir referans kodum var. Onu kullanırsanız da sevinirim. Bu arada yeni çıkartacağımız eğitimde bu tarz içeriklere değindik arkadaşlar. Bunun gibi birçok kategori olacak ve o kategorilerin videolarını izleyerek de fikir sahibi olabileceksiniz. Eğitim çok yakında çıkacak ve indirimli bir şekilde yararlanmak istiyorsanız aşağıdaki bölümde bir başvuru linki var arkadaşlar. Eğitimi indirimli almak isterseniz aşağıdaki formu mutlaka doldurun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.